Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben yeni aykırı adam. Geçenki abim de ee, evet bir kaza sonucu aramızdan ayrıldı. Ondan da ben kanalı çaldım bir şekilde. Şifreyi beş dört üç iki bir yapmış. Bunlar nasıl şifreler ben anlamıyorum. Benim şifremi kimse bulamadı. Evet. Bugün öyle bir yerdeyiz ki Aykırı Adam kanalında kim buraya geldiyse o buradan, yani burada olan olaylardan dolayı ya kayboldu ya yaralandı. Başına sürekli bir şey geldi bütün kadroda. Burası da şu an öyle bir yerdeyiz ki yani çok ürpertici bir hikayesi varmış. İleride Mustafa abimiz var. O bizi bekliyor. Şimdi onun yanına gidip detayları e, öğreneceğiz. Buyurun. Evet, Mustafa abi burada bir yerde olacak. Bizi bekliyor zaten. Heh, evet geliyor.
Oo kardeşim gelmişsiniz.
Selamünaleyküm abi, geldik. Merhabalar. Nasılsın abi?
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk kardeşim, seni sormalı.
Hoş bulduk abi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi sizi otogardan alacaktım fakat biliyorsunuz arabanın tekeri patladı.
Estağfurullah abi, önemli değil.
Burada hep öyle şeyler oluyor <laughs> artık.
Evet. Yapacak bir şey yok abi, sağlık olsun. Biz bildiğin üzere seninle irtibata geçtik.
Evet.
Ankara'lardan buraya geliyoruz abi. Buranın çok değişik bir hikayesi varmış. Biz bir de senin gibi buranın yöresinden, buranın çocuğu olarak senden bir dinleyelim istedik.
Vallahi kardeşim normalde buraya kadar bile gelmiyorum ama isterseniz sizi oraya kadar bir eşlik edeyim. Ee, gelin şöyle gidelim.
Tabii abi, ne demek.
Kardeşim şimdi buranın olayı ee, ta Osmanlı zamanından önceye dayanıyor. <clears throat> Burada bir takım esrarengiz olaylar yaşanıyor. Ee, eskiden ee, bundan ta yaklaşık bin yedi yüz bin sekiz yüz yıl önce kadar eski bir tarihi var buranın.
Hmm.
Burada e, önceden e, mesela şu an çekebilirsiniz. Fazla yaklaşmayalım.
Evet, biraz bak kamera.
Yaklaşmayalım. Önce mesela o bina yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu binanın yerine hani daha böyle müstakil evler, hani eskiden yapabileceğimiz kireçten, kerpiçten o tür evler vardı. Fakat sürekli evlerde ya yangın çıkar ya garip sesler duyulur. Zaten bakın arkadaşlar burası yerleşim yeri fakat yani bir iki ev tek bulabilirsiniz.
Evet.
Biraz ucuz olduğu için anca hani böyle fakir kesim gelebiliyor anca buraya. Şu evlere fakat buradan itibaren kimse gelemiyor. Zaten bunlar da büyük ihtimalle yeni taşınmıştır. Bakın arkadaşlar mesela tek araba var.
Evet.
O da benim getirdiğim araba. Yani bak kimse yok burada. Hani öyle söyleyeyim size. Kimse gelemiyor.
Evet abi.
Buranın olayını anlatayım size. Ee, eskiden büyüyle uğraşan insanlar e, birine musallat etmeye çalışıyorlar. Bir kabileyi musallat etmeye çalışıyorlar. Fakat bu kabile musallat olduktan sonra e, evi lanetliyor. Öyle söyleyeyim size.
Hmm.
Bu bölgeyi lanetliyor. Hani e, mesela seni büyülediler fakat senin e, olduğun konum lanetlendi.
Evet.
Buraya kimse gelemiyor. En son on sekiz yıl önce bir aile gelmişti. O da tekrardan çok e, hani maddi durumu kötü olduğu için, çok ucuz bir yer olduğu için gelmişti. İki gün dayandı. İki gün sonra tekrar gittiler. Hatta eşyalarını bile alacak zamanları olmamış.
Rahatsız edildiler yani.
Evet, eşyalarını bile alacak zaman olmamış. Gitmişler. Ufaktan gidelim fakat arkadaşlar yanlış anlamayın, ben e, oraya kadar gel gelemem yani gelmek istemiyorum.
Siz kendiniz çekerseniz, siz kendiniz çekersiniz.
Yok abi, bilgilerini bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz. Hiç önemli değil, iletişime geçtiğin için sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi, görüşmek üzere.
Videodan sonra gelin bir çay içelim. Bizim eve uğrarsınız.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Tamam abi, görüşmek üzere.
Hadi.
Allah'a emanet ol.
Görüşmek üzere.
Aynen kardeşim.
Evet, e, hikayeyi dinlediniz arkadaşlar. Şimdi ufaktan geçelim. Burası gördüğünüz gibi çok ıssız, çok garip bir yer. O yüzden bakın şurayı da çekebilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi yerleşim yeri var ama insan yok yani adam akıllı. Gördüğünüz gibi bir tek Mustafa abinin şeysi var. Arabası var. Onun dışında camimiz var. Evet aslında neyse, e, şimdi abdestimizi alacağız. Kameraman arkadaşımla beraber geçeceğiz ufaktan. Gel şöyle bir gelelim. Galiba girmemiz gereken yer şurası herhalde. Aynen, Mustafa abi bize orayı anlatmıştı. Evet, biraz ürpertici bir atmosfer var gerçekten. İnsanın yalnızlık duygusu has safhaya geliyor böyle ıssız yerlerde. Şimdi abdestimizi alıyoruz ve ufaktan başlıyoruz. Evet, abdestimizi aldık. Sen abdestlisin. Sen hazırsın.
Abdestliyim.
Evet, gerçekten şu anda ürpertici sesler duymaya başladım bile, biraz rahatsız edici. Gel arkadaşım sen şöyle.
Anın.
Bismillahirrahmanirrahim. Emre çek, Emre çek. Bak bize gelen şu. Yukarıları çek. Çok yoğun gerçekten. Çok kötü bir enerji var şu an. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kötü taşlar geliyor. Evet Emre. Biraz yazılar var. Galiba ben hikayeyle ilgili bir şeyler duymuştum da galiba büyü yapılan kişilerin isimleri bunlar diye biliyorum ben. Yani çok tuhaf garip olaylar. Evet, bacağıma da taş geldi. Emre gel. Dikkat et kendine.
Buradan gidin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan gidin.
Bismillahirrahmanirrahim. Emre çok kötü sesler. Bize gitmemiz için çağrılar yapıyorlar. Ama biz gitmeyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi bunlarla kandıramayacaklar. Biz ta Ankara'lardan çıktık buralara geldik. Biz Ankara çocuğuyuz. Biz bunları yemeyiz. Gel Emre gel.
Yarramin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak küfür küfür bile içeren şeyler, hakaretler ediyorlar. Öncelikle şuraya bir hemen bakalım. Şöyle neler var. Hani çok da detaylı bilmiyoruz. Evet. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı.
Çok kötü hissediyorum. İlk kez böyle bir deneyim yaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kafama geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel. Kafana gelecek gel. Evet, şuralara bir bakalım. Galiba bu e, Mustafa abinin, beni çek. Mustafa abinin e, bahsettiği o yaşayan ailenin hani eşyalarını bile toplayacak vakitleri olmamıştı. Galiba onların eşyası. Görüyorsunuz koltuk takımları falan var. Ayakkabı. Gördüğünüz gibi bir bayan ayakkabısı. Evet arkadaşlar. Burada da aynı şekilde biraz büyük bir yerleşim yeri fakat e, işte insanlar rahatsız edildiği için buradan gitmişler. Hemen şöyle bir üst katı da bakalım isterseniz. Gel Emre. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Burada birisi var. Gel gel gel. Selamünaleyküm.
Yazıklar olsun. Ya püh ya, öf, leş gibi kokutmuş burayı da. Ya şu boka bakın ya. Ya adam sıçmış buranın içine. İşte of, çok kötü bir görüntüydü. Bismillahirrahmanirrahim. Gel Bismillahirrahmanirrahim.
Lan yapma.
Bismillahirrahmanirrahim. Emre Emre. Gördün mü? Çektin mi?
Gördüm, gördüm, çektim, çektim.
Gel Emre.
Kardeşim kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba merhaba. Tekrardan.
Aa, Mustafa abi sen.
Gördüm geldim, ne oluyor oğlum?
Mustafa abi sen nasıl bir anda geldin buradan oradan buraya?
Koştum geldim alttakiler merdivenden, ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Abi girip çekmek için geldik. Hikayeyi senden dinledik. Abi nasıl geldin sen buraya?
Oğlum sesler duydum, bir şey geldi sandım başınıza lan.
Abi bizi gerçekten çok ürpertiyorsun. Demin burada sıçan birini yakaladık.
Oğlum ilk defa giriyorum buraya lan. Bir şey oldu sandım ha.
Abi çok sağ ol da burada sıçan birini yakaladık ya.
Ne sıçması lan, ne diyorsun?
Bildiğin çatır çutur kıçındaki donu topluyordu.
Gidin lan buradan!
Bismillahirrahmanirrahim. Emre Emre dur, dikkat et Emre. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeşim iyi misiniz?
Arkadaşlar.
Ben gidiyorum ya.
Abi.
Bırakın oğlum, siz de gidin, kaçın buradan ya.
Abi.
Burası tehlikeli ama.
Abi nereye gidiyorsun abi?
Kaçın gidin oğlum, deli misiniz?
Arkadaşlar beni çek. Arkadaşlar birisi bizi korkuttu. Büyük ihtimalle kameraya da yansıdı. Mustafa abi haberi yokmuş gibi davranıyor. Nasıl olabilir? Emre sen gördün mü?
Gördüm.
E kaçtık biz. Bismillahirrahmanirrahim. Yılmayacağız arkadaşlar. Sizinle birlikte büyüyoruz. Her gün güçleniyoruz. Aykırı Adam kanalı büyümeye her gün daha devam edecek. Gel arkadaşım şuradan gel. Evet şuraları falan iyi çek. İyi çek. Evet gördüğünüz gibi erzak malzemelerinin çöpleri. O sıçan adam da galiba kullanıyor olabilir. Gel biraz şurayı çekelim gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kenarda köşede birisi olmasın diye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Dışarılardan sesler geliyor. Arkadaşlar. Neler oluyor? Neler oluyor? Ben aşağı ineyim. Ya aşağı inmesek mi? Gel gel şuraya bakalım gel. Oo. Çek çek şurayı çek. Bakın kasalar galiba herhalde işte meyve sebze ticaretiyle alakalı bir şeyler. Materyaller. Gördüğünüz gibi herhalde vibratör şey meyve suyu kutusuymuş. Evet çok izle bir yer. Gel Emre, burası çok korkunç bir ortam. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok kötü. Gel Emre çıkalım. Son bir şuraya da bakalım. Gerçekten çok ürpertici bir ortam. Gel Emre gel gel. Emre gel. Gelin bakalım gel. En son şuralardan çok ürpertici sesler geliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa abi ne yapıyor? Mustafa abi ne yapıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Allahu Ekber.
Görüyor musun Demir?
Emre. Emre neler oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşım. Dur. Neler yapıyorsun? Emre. Emre çekiyor musun Emre? Gerçekten çok korkunç şeyler.
Çekiyorum.
Emre.
Emre!
Uzaklaş.
Arkadaşlar gördüğünüz çok kötü olay. Demin kameramanım saldırı altında kaldı. Ben kaçmaya çalıştım ama bırakamadım onu burada.
Beyler beyler.
O yüzden Bismillah.
Oğlum.
Ah!
Bak ta bir kilometre öteden seslerinizi duydum.
Mustafa
Ne oluyor oğlum?
Mustafa abi.
Mustafa abi senin burada ne iş? Abi demin sana büyü yapıyorlardı abi, ne oluyor?
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi demin buradaydı bir tane canavar gibi, yaratık gibi bir şey sana büyü yapıyordu ya.
Oğlum.
Bismillah. Sesler geliyor.
Bak. Bir kilometre öteden koşa koşa geldim. Arabamı bıraktım geldim. Lastiği patlaktı, bastım kaçtım gittim patlak haliyle.
Lan gidin buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Emre Emre çek Emre. Bismillahirrahmanirrahim. Abi sana bu büyü yapıyordu.
Kalbim duruyor.
Abi iyi misin? Ha, su falan da yok ki yanımıza, hiçbir şey getirmedik.
Beyler gelin gidelim beyler, boş verin.
Abi biz ta Ankara'lardan çıkmışız, delikanlı gibi buralara gelmişiz. Bizi böyle şeylerle yıldırmaya çalışıyorlar. Biz bunları yemeyiz abi yani.
Yarramıyor o zaman, ne diyeyim oğlum?
Abi ayıp oluyor ama.
Ben gidiyorum amına sokarım da sizi.
Abi ikidir böyle yapıyor ama ya.
Bırak gel.
Arkadaşlar çok esrarengiz olaylar bak.
Devam edelim biz.
Demin büyülü müyülü işler oldu yani bak. Delirmek üzereyim şimdi, kafamı sağa sola vuracağım.
Bize bakıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillah. Çekil git ulan. Evet arkadaşlar sesler çok yoğun.
Yukarıya çıkalım.
Çıksak mı çıkmasak mı bilmiyorum ama o kadar yol geldik. Gel Emre gidelim. Emre gel, Emre gel.
Devam et.
Gel gel gel. Götümü çekme Emre, gel.
Götünü çekmiyorum Demir.
İnsanlara ayıp şey görüntüler vermeyelim, gel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten çok korkunç.
Am Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kafamıza geliyordu.
İyi misin?
Ah. Evet arkadaşlar saldırıya uğradık yine. Ah. Gel Emre gel. Kamera çek çek çek. Neredesiniz lan? Evet arkadaşlar çok kötü şey.
Buraya gelmiş.
Hani oh. Yaratığın bize vurmaya e, çalıştığı şey arkadaşlar bakın. Buradaki hiçbir materyale dokunmak istemiyorum. Büyü olabilir. Az önce büyü e, gördük biliyorsunuz. Büyü yapılıyordu bir kişiye.
Aşağı kata inelim.
Mustafa abi olduğunu düşünüyoruz ama Mustafa abi her seferinde yalanlıyor. Evet Mustafa abi her seferinde yalanlıyor. Ayıp oluyor Mustafa abi. Videomuzu izlersen, yani biz saat çıkarsak buradan izlersen söylüyorum sana, ayıp ediyorsun abi. Yürü Emre bak. Burası çıngırak sofrası. Burada gördüğünüz gibi herhalde ev sahipleri, eski ev sahipleri alem yapıyorlarmış. İnce işler. Gel gidelim. Gel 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 gel. Başkan video kaç dakika oldu?
iki, üç.
Yürü yürü. Daha vaktimiz var, yürü. Oo, derinden sesler geliyor, evet.
Yan odadan sesleri geliyor.
Gidelim. Yalnız biz bir yere gidince onlar başka bir yerden ses veriyor. Biz başka yere gidince onlar başka yerden ses veriyor. Gelin arkadan gel gel gel. Orada bir ses mi var?
Evet.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Emre.
Mustafa abi, Mustafa abi bir şey yap.
Ne yapıyorlar Mustafa abiye?
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Kardeşim dur.
Uyan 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 uyan.
Kardeşim dur. Kardeşim iyi misin?
Dur lan piyano çalıyorum.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim neler söylüyor?
Uyan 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 uyan
Mustafa abiye ne yapıyor?
Mustafa abi. Mustafa abi kameraları bırakın.
uyan.
Bu ülkede basın özgürlüğü var. Yürü. Yürü Emre. Yürü Emre, geliyorlar yürü.
İn.
Arkadaşlar neler oluyor?
İn aşağı in.
Arkadaşlar dur. Ya gerçekten o kadar kötü şeyler ki. Yani bu atmosferi yaşamak istemezdiniz ama videoyu beğenin, like atın, abone olun. Mustafa abinin de Bismillahirrahmanirrahim.
Uyan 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 benim ay kızım sultanım.
Evet. Mustafa abi de onlardan çıktı. Mustafa abi bizi oyun oynamış. Emre yürü gel. Aşağıya inelim. Hadi gel. Bugünlük bu kadar atmosfer yeter.
Uyan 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 uyan.
Yürü yürü. Gerçekten Tonga'ya düştük arkadaşlar. Canımıza zarar gelebilirdi. Canımıza zarar gelebilirdi. Evet. Gel. Evet. Bakın sesler de geliyor. Evet arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Bitirin.
Uyan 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 uyan.
Evet sesler geliyor hala. Bitirmek istiyoruz ama müsaade etmiyorlar.
Uyan uyan uyan.
Gel. Gel gel. Şöyle bir bakalım.
Uyan uyan.
Şuradan şu cepheden de bakalım.
Kardeşim kardeşim bak bug'ını buldum sana. Uyan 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 uyan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim ay kızım sultanım.
Gel gel.
Lan gelin gelin zararsız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Uyan uyan. Lan ben Mustafa gel gel. Bak bak gel.
Bismillah.
Uyan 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 uyan. Oğlum Rayman dinlemiş kardeşim. Uyan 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 uyan.
Mustafa abi yani.
Uyan sen ne burada ne yapıyorsun lan millet korkutuyorsun amına soktum.
Mustafa abi bizi korkutuyorsun ama abi böyle olmuyor ki ya.
bin yedi yüz yıldır buraya. Uyan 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 uyan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet.
Uyan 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 uyan.
Artık yapacak bir şey yok.
Şarkı söyleyince geliyor bak. Bak şimdi duracak birazdan bak. Uyan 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 uyan.
Mustafa abi bakını bulmuş.
Benim ay kızım sultanım.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz değil
Devir
Siktir lan.
mi?
sen de katıl.
Siktirin.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Oğlum.
Abi demin çok korktuk abi, neler yaşandı.
bin yedi yüz yıldır bu asalak amına koyayım. Siktir edin bunu, gidelim hadi ya.
Abi. Hadi gidelim arkadaşlar. Kanala abone olun. Videoyu da beğenin.
Oğlum <laughs> bak şimdi ee, videonun sonu olarak ne yapalım biliyor musun? <laughs> Yan yan yapalım, dans edelim böyle, tamam mı?
Aa tamam hadi.
Şuraya, şuraya gelelim, en son keseriz.
O dansı sakın yapalım lan.
En son keseriz böyle şey.
Oğlum ışıklı bir yerde yapalım o zaman lan.
Ha?
Işıklı bir yerde yapalım.
Oğlum.
Kameranın ışığı kötü biraz.
Oğlum kayıtta değil ki geri zekalı.
Tamam işte.
Video bitti şu an yani. Videoyu
Tamam video
Ağlayın çekiyorum.
hani o dans ettiğimiz yerde keseceğiz böyle. Hani şu an konuştuğumuz yerleri koymayacağız.
He tamam tamam tamam. Tamam.
Uyan uyan yapalım.
Let's go guys. Hadi yapalım, hadi yapalım, hadi hadi.
Ha?
Çok çok hoşuma gitti şimdi bu.
Lan kaydediyor musun sen?
Hayır. Flash açıyorum.
Ha.
Işığı iyi ayarla ha.
Orayı kaydet ama böyle. Orayı kaydet, biz böyle böyle şey.
Tamam mı?
Tamam. Şu an odaklansın diye şey yapıyorum.
Herkes büyülenmiş gibi olsun.
Kamerayı açık tutuyorum.
Ha tamam.
Videoda değil.
Tamam tamam. Burada başlayalım, keseriz zaten. Tamam hadi.
Üçten geriye say.
Tamam hadi. üç, iki, bir.
Uyan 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 benim ay kızım sultanım.
Yani. Tamam işte orayı keseriz.